Herkese merhabalar, mutlu, huzurlu günler olsun inşallah. Biraz gecikmiş olsa da Ekim ayının burç yorumlarını kısa kısa sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak Koç burcundan başlayacağım. Bu ay e, burç yorumlarını her burcu tek tek e, birazcık anlatıp YouTube'da teker teker paylaşmak istiyorum. Umarım daha çok faydası olacak diye düşünüyorum böylelikle sizlere. İlk olarak Koç burcundan başlamak istiyorum. Ee, Koç burcu ve yükseleni Koç olanlardan başlamak istiyorum. Evet, ayın yedisi oldu. Neredeyse üçte birlik kısmını diyebilirim. E, atlattık ama önemli kısım geride duruyor. E, Koç burcunda ilişkilerin daha ön planda olduğu bir ay bekliyor. Ee, özellikle bekarların e, nişan, evlilik gibi planları hayatlarında gündeme gelebilir gibi gözüküyor. on dört Ekim'de bir tutulma var ve bu tutulmada özellikle Koç burcunu tetikleyecek gibi gözüküyor. Fırsatlar ön planda Koç burçları için. Bu fırsatlar aslında hayatlarında korkularını yenmek için, kendi iç dünyalarındaki yüzleşmelerle karşılaşmak için önemli fırsatlar. Ama Koç burçları geçmiş yaşanmış başarısız tecrübeler, acılarla o fırsatları kaçırmak gibi durumlarda söz konusu. Buralara dikkat etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ekim ayında sezgileriniz güçlü gözüküyor. Sezgilerinize kulak verin. Ama bu sezgilere e, hani bu sezgileri hissederken göğsünüzde ağrı mı var yoksa huzur, dinginlik mi var ayırt edin. Çünkü bu sezgilerin bir kısmı e, kaygı, bir kısmı huzur ve güç getirecek. Sağlık anlamında da kendinizi çok yormamanız gereken, e, özellikle bağışıklık sistemine dikkat edilmesi gereken bir döngü getiriyor. E, aile konularında e, koçların aile büyüklerine biraz daha vakit ayırması gerekiyor. Onlarla zaman ayırması gerekiyor gibi gözüküyor. Evet, e, ayrı koçlar için barışma noktasında doğru zaman değil. Evet, ilişkiler ön planda ama ayrı koçlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. E, biraz daha sabır, Ekim ayını atlatın diyeyim. Kasım ayı doğru zamanlama. E, ama kendinizi e, ilişkideki hataları değerlendirme, kendini yapılandırma için doğru zamanlama bu anlamda. Ama yeni başlangıçlar, yani ilişkisi devam edenlerin e, işte bir level atlama, işte nişanlıların evlenme, evlilerin çocuk yapma, müjdeli haber alma ya da ev değiştirme, yeni adımlar, yenilikler, fırsatlar anlamında muazzam. E, bereket noktasından bakır, bakarsak eğer, e, koçlar lütfen maddi anlamda çok e, ciddi açılmayın. Para noktasında çok açılmayın. Kendinizi kontrollü, e, hani E, geliriniz kadar gideri ayarlamaya özen gösterirseniz hayatta size daha dengede davranacak e, gözüküyor e, diyebilirim. E, niyet olarak bakıldığında Koç burçlarının e, yaşama sevincinde çok fazla dalgalanma görünüyor açılarında. E, bu dalgalanma hani bana ne oluyor, niye böyle, ara ara çok fazla uyku hali, isteksizlik, hani zoraki kendini zorlayarak bir şeyler yapma isteğinin e, artması var Ekim ayında. Hani bu mevsim değişimi mi, neden böyle hissediyorum, duygu durumlarınıza geçebilirsiniz. Evet, zorlayın kendinizi, rutinlerinize e, özellikle devam edin. Hatta rutinlerinizi zorlayarak zorlayarak devam edin diyorum size. Güzel karşılaşmalar, güzel buluşmalar, e, sosyalleşmenin tadını çıkartma, kendinizi e, var etme. Koçlar yalnız kalmayın Ekim ayında. Yalnızlık size iyi gelmiyor. Çok yüzleşmeler, kendinizde kabahat aramalar iyi gelmiyor. Ee, özellikle ayın son haftası da e, ani öfkelenmeler, e, haklıyken haksız duruma düşmelere de dikkat etmenizi tavsiye ediyorum özellikle ve özellikle. Evet, e, Koç burcu için e, bu ayın yüksek frekanslı tarihlerini paylaşacağım sizinle. Enerjisel olarak açıların yüksek günleri ayın altısı geçti, üzgünüm, <laughs> dündü. Umarım güzel geçmiştir sevgili koçlar. dokuzu, on beşi, yirmisi ve yirmi yedisini lütfen güzel değerlendirelim. Bol niyetler edin, bol dışarı çıkın, kendinize güzel zamanlar geçirin. Evet, tekrar paylaşıyorum. Ee, sanırım koçların boğaz çakrasında sıkıntı var. Ee, dokuzu, on beşi, yirmisi ve yirmi yedisi, tekrar ediyorum. dokuz, on beş, yirmi ve yirmi yedi. Bunlar e, biraz köklenme sayısı, var olma sayısı, şans sayısı. Hani bu tarihlerde niyetlerinizi yazabilirsiniz. Bereket oluşumları oluşturabilirsiniz. E, buluşma, adım atma, mesaj atma anlamında güzel tarihler gözüküyor. Harika bir Ekim ayı olsun. Kendinize güzel davranın, güzel bakın, güzelliklerle vakit geçirin. Ee, canım koçlar, Kasım ayında buluşmak üzere. Rabbime emanet olun, doğayla kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.